Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kilo alma oyunu oynuyoruz. Yanımda şu an şu tarafta ekip var. Dalin var. Gerçek adını unuttum bu arada. Bakayım yazıyor mu? Zeynep var. Arda var. Bir de neydi? Sadece Zeynep ve Arda varmış. Diğeri çıktı galiba. Arkadaşlar Defne de vardı da o çok önceden çıkmıştı. Evet arkadaşlar, bu oyunda amacımız kilo almak ve ben şu an diyet yapıyorum. Yani bu diyet çok kilo veriyorum şu an. O kadar yani. Ben bir tane daha dünya açtım da onda yemek olmadığı için şu an buradakileri bitirmeye çalışıyorum. Aslında buradan da kazanç yapıp da oraya geçeceğim galiba. Neyse buraya bir geçeyim bakayım yemek yoksa. Var tamam. Her dünyadaki yemekleri ben yesem oho. Bazı kişiler 1 milyon yapmış. Ben de 100 bin falan yapmıştım ama Rebirth çektiğim için artı 40, 33, 30 veya 40 arası veriyor artı. Bakın arkadaşlar şurada da Rebirth var zaten. Böyle kasıyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayın artık. Yani abonelikten çıkmayın. Arda çıkıp tekrar girmiş. Bizi bırakmayan diyor. Bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Adı da Betosal Bayrak. Şu anda diyetimizi yapıyoruz. Acaba bu karakter nasıl böyle yiyor? Bu göbek ne ya? Biraz diyet yapalım bari. Hediye almışım. Ay. 500 yağ almışım. 750 yağ aldım. Şöyle zıplayarak eksiyorum. Ben yukarı çıkacağım.
Rabbit çekmek umurumda değil. O yüzden aşağı atlayıp tüm kilolarımı geri alıyorum. İade. Paramı geri istiyorum. Kilomu geri istiyorum. Bu arada ben dedim ki beni kimse yenemez. Bu kız valla yeniyor beni. Yani 1 milyon falan yapmış. Ondan önce 9 milyon yapan birisi vardı. Bak bak nasıl dövüyor. Merhabalar. Yemek yok ama. Yemek olmadığı sürece orada durmak bence çok saçma. Bakın 1 milyon 700 bin. Oo, 1 milyon 400 bin olan da var. Ben de 66 binim. İki kişi geçmiş beni. Of, nasıl olacak bu ya? Lan burada yemek yok. Ha, benim olduğum yerde doğru ya. Bu arada buralara baya gelmişler ve şu an ben yemek yiyorum. Aa, ne yapıyordum acaba ya? Zor. Evet arkadaşlar, şeker dünyasındayız ve 500 yapıp da diğer dünyaya geçmeye çalışacağım. Şu an yemek yiyerek sizin canınızı sıktığımın farkındayım. Şuradan bir kayalım. Yaşasın, çok eğlenceli. Aa, kilo verdim galiba. Hayır. Neyse kilo verdik. Rabbit çektik ama. Ha, kazanç aldık. Rabbit çekmedik. Olsun, bir şey olmaz. Zaten daha hızlıyız. Şimdi ben bakın. Ben en alttayım değil mi? Şimdi bakın. Bayağı hızlıyım. Yeme. Zeynep'i geçeceğim. 6000 oldu. Şimdi buradakileri tıklayıp bakın nasıl 5000 oluyorum. O da 7000 olacak. Da ben 6000 olmam lazım hemen. 6000 oldum. Şimdi 7000 olmam lazım. Hadi geçeceğim. Hayır, 7000 oldu ya.
Çok bir var. O nasıl öyle kasıyor? Burada bir tane kız olduğu için her şeyi sömürdü. Neyse ben de buradakileri yiyeyim. Geçti bu arada. Geçemeyeceğim. 10.000'e doğru gidiyor. Geçtim. Geçmişim, haberim yok. Geçtim, rahatız. Şurayı kapayalım. Ne yapacağım ya? Bu arada kendi kendine de kilo alıyor. Yeşil şeyler daha çok kilo aldırıyor. Yemek verin bana. Yemek. <coughs> Gidiyor kendi kendine. I'm beautiful, I'm beautiful. Şimdi Zeynep'in olduğu yere baskın yapacağım. Evet. Daha az verseler de buradan yemeği tercih ederim. Çünkü orası da biriksin. <coughs> Tatilde ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Yorumlara yazar mısınız? Ben İstanbul'dayım ve hiçbir şey yapmıyorum. Yani klasik yaşadığım yer. Tatil falan değil yani. Evde hiçbir şey yapmıyorum. Duruyorum öyle. Keşke abonem şu kadar olsa. Şu olduğum kilo. Yani 22 bilmem ne. Şu kadar abonem olsa keşke. Bu arada sesler geliyorsa özür dilerim. Abim arkadaşıyla konuştuğu için, NPC olduğu için ayrıca öyle bağırabiliyor. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Çünkü bu böyle bayağı uzayacak. Bir sonraki bölümde artık diğer yere geçmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Güle güle. Bay bay. Ben Instagram'da olacağım.